Sömestr geliyor. Karne hikayeleri daha önce anlatmıştım. İstihbarat Daire Başkanı'nın oğlu babasına sahte karne götürüyor. Babası yemeyince de evden kaçıyor. O onu hiç bulamayacak diye. Adam bir hafta önce sekiz tır eroin yakalamış. Oğlunun çakallığa bak. Çok başarılı arkadaşlarım vardı. O kadar imrenirdim ki onlara.
Hocam benim karnem, öğretmenim benim karnem, öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Millet böyle bekliyordu.
Akdeniz, Karadeniz, karnemizi isteriz, karnemizi vermezse.
Öyle bak. Marş bulmuş oğlum başarılı inekleri ya. Biz de inşallah hoca evde unutmuştur karneleri ya da ne bileyim öğretmenler odasında karneler yanmıştır diye Allah'a dua ediyoruz böyle. Allah'ım sömestrda karne vermek ne demek bir de ya. Sonunda ver karne işte. Buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Benim yanımda benim destekleyecek bir sürü de öğrenci olduğuna inanıyorum. Sömestrda karne verilmesin. Ya bırakın bir sene sonuna kadar rahat edelim ya. Ulan karnenin bizi yansıttığı belli. Ya vermesene onu. Verme. Çökük sistemde bana karne veriyor. Ben sana karne vereyim.
İlkokullarda öğrenciler öğretmenlerini puanlıyorlar.
Peki neden sence ilkokulda? İlkokuldaki Ayşe.
Öğretmenini puanla. On. <laughs>
İlk okula ilk ya. Her şeyin ilki boktandır. Hatırla. Süt dişi kokuyor ağzı böyle.
Öğretmenimi puanla.